Siz ne ara öğrendiniz de bunca hazırlık yaptınız?
Ya yenge sen kaç saat uyudun farkında mısın?
Saat mi gün demen lazım ya. Biz ayın kaçından beri görmüyoruz Selma'yı.
Yok canım, o kadar olmamıştır herhalde. Yani Kenan abi sen de bir şey söylesene. Hamile kadınlar uykusuzluktan muzdarip değil mi?
Ya herkes için aynısı olmuyor tabii. Böyle uykuyla uyanıklık arası geçen hamilelikler de oluyor.
Haftalarca mı canım?
Ya tamam la tamam. Uğraşmayın benim güzeller güzeli karımla ya. Sen bakma bunlara hayatım. Kandırıyorlar seni.
Ha. Siz ikiniz de sesinizi çıkarmıyorsunuz. Yazdım bir kenara. Aşk olsun.
Vallahi prenses büyürken uyumaya hasret kalacaksın Selma. Ama biz bundan sonra seninle kız çocuğu etkinlikleri yapalım. Böyle papatyalardan taç örelim, elbise alışverişine çıkalım. Değil mi annem? Oynayacak mı kardeşler?
Vallahi ben ona teyzesi olarak küçük yaşlardan itibaren şan dersi vermeye başlayacağım. Bakarsın Asuman yengesi gibi ünlü bir şarkıcı olur ha.
Ay sağ olun canım benim. Vallahi ben de bağlama çalmayı öğreteceğim. Bedava kurs hizmeti, hadi iyisin. Hı?
Vallahi halı dokumaktan fırsat bulursanız öğretirsiniz. Vallahi ona dokumayı öğreteceğim. Babasının mucitliğini, anasının da estetik anlayışını alacak. Böyle geleceğin dokumacısı olacak benim yeğenim inşallah.
Maşallah benim gelinime. Maşallah. Kız çocukları her zaman gözümüzün nurudur. E bu haneye hep güzellikler getirmiştir. Senin beben de Zahide'den sonra bize ilaç gibi gelecek inşallah.
Çok teşekkür ederim. Çok mutlu ettiniz beni. Çok duygulandırdınız. Yani kızım böyle bir aileye geleceği için, böyle bir aileye sahip olacağı için çok şanslı. Yani amcaları, yengeleri, teyzeleri gibi örnek alacağı bir sürü kişi var.
Baba. Kız kardeşim olacak değil mi? Dualarım kabul oldu.
İçine doğan şey gerçek oldu. Doğru bildin. Oy benim güzelim. Abisi olarak onu bütün kötülüklerden koruyacaksın değil mi Ali?
Korurum tabii. Onun için oyuncak bebeklerle evcilik bile oynarım.
<laughs> Yerim seni.